Şimdi ben 1996 senesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni uyardım. Dedim ki 2000'li yıllarda Türkiye'yi bir cemaatler ve tarikatlar federasyonu yönetecek. Dediler o kadar ciddi mi? Evet o kadar ciddi dedim. Ve bunda yani öyle sözlü muhabbet falan değil, raporla uyardım. Bu dedim cemaatler içerisinde en güçlüsü Fetullah Gülen yapılanmasıdır. Ve bunlar dedim sisteme hakim olurlar. Oldu mu oldu. Daha söylediğim başka şeyler gibi. Ve 15 Temmuz'dan sonra FETÖ belirli alanlarda tasfiye edildi, belirli alanlarda dönüştü, belirli alanlarda geri çekildi. Şimdi aynı yapı değişik başka cemaatler, tarikatlar üzerinden devlette ve toplumda ve ekonomide devam ediyor. Bakıyorsunuz altılı masada da bunların etkileri var. Tamam mı? Bakın. Şimdi önümüzdeki günlerde ben altılı masanın anayasa teklifinde yapılan ve çok açık bir cemaat tarikat etkisi de yapılmış düzenlemeyi toplumla paylaşacağım. Ama oraya gitmeden Saadet Partisi Genel Başkanı'nın ve Gelecek Partisi Genel Başkanı'nın en son yaşanan bu 6 yaşındaki kız çocuğuyla, ya kız çocuğu mu deniyorsun? Bebek ya. Ya bebekle evlenmeyi meşru gören yaklaşımları altılı masanın Türkiye'ye ne kadar demokrasi getirebileceğinin en açık kanıtıdır.